Nasılsınız, iyi misiniz? Keyifler nasıl? Bugün sizlerle beraber Escape the Backrooms yayınımıza devam ediyoruz. Aslında geçen yayın yaptık bunun ama e, YouTube'a atamadık çünkü kamera çok büyükmüş. Şimdi kameranın büyüklüğünü vesaire hepsini ayarladık. Chatimiz çok tatlı bir chatimiz var şu anda yanımızda. E, güzel arkadaşlarımız iyi e, organizasyonla beraber güzel bir Escape the Backrooms yayını olsun diliyoruz herkes için. E, hadi bakalım. Aa, aa. Klip çekimindeydim ben. Nasıl buraya düştüm? Ee, Eser sen misin o? Kimliğini göster.
Sen de kimsin?
Ee, ben Batuhan. Batuhan Karakum. C G I Department'tan. Ee, ne yapıyoruz burada? Burası neresi?
Bilmiyorum.
Çıkmamız lazım buradan. Burası C G I'nin bahsettiği o mekan olmalı.
İyi mi benim?
Gayet iyi. Devam devam devam.
Tamam. Hadi gidelim.
C G I'nin bahsettiği yer burası olmalı. Buradan bir şekilde çıkmayı başarmalıyız. Burası o lanetli yer. Bitmeyen koridorlar ve cıvıldayan bu floresan lamba sesi. İğrenç. Buradan çıkmamız lazım.
Kendimi çok kötü hissediyorum.
Çok sıkışmış ve daralmış hissediyorum şu anda. Burası, burası insana çok kötü geliyor. Bir şekilde buradan çıkmalıyız. Neredeyiz? Bitmiyor. Koridor burası. Hadi bulalım çıkışı.
Biz buraya nasıl düştük ya?
Ben en son klip çekimindeydim. Tarkan'ın klip çekimi var ya. <laughs> Bir çekime gidiyorum.
Bir çekime gidiyorum. Klip çekimi değil.
Klip çekimi. <laughs> Çok heyecan.
Ay çok heyecanlıyım.
Çekime giderken düştük ya.
Çekime giderken düşmüş olmalıyız. Burası o C G I Department'ın bahsettiği yer. Ama çıkış noktası olacağını söylediler ve çıkış noktası yok. Bizi buraya bilerek ve isteyerek soktular. Biz denekleriz. Buradan bir şekilde çıkmayı başarmalı ve onlara gününü göstermeliyiz.
Kartı neyle gösteriyor?
Efendim? C C kasıyla gösteriyorsun.
Kartı neyle gösteriyoruz?
C kası. Evet, kapıyı buldum. O ünlü kapı burası olmalı.
Aha kapı.
Kapıyı bulduk arkadaşlar. Şimdi merdivenleri de bulmamız lazım. O çok bahsettiğim merdivenler burada olmalı. Beni takip et. Arkadaşlar roleplay'li yapıyoruz birazcık bu arada. Bu bilerek isteyerek oynadığımız bir oyun şekli değil.
Oradan anahtar alacağız değil mi merdiven?
Haberiniz olsun, YouTube'a atacağımız için bu şekilde yani. Çil çil takılalım. Burada bir yerde merdiven olmalı. Merdivenden anahtar almamız lazım. Öyle anlatmışlardı eğitimde, hatırlamıyor musun? Hatırlamıyor musun?
Hatırlamıyorum, hafızamı kaybettim.
Evet, merdivenler orada.
Aha burası.
P kasıyla al.
Neyle alıyoruz?
F kası. Evet ben tırmanıyorum. Aa. Burada. Evet aldım. Anahtar aldım.
Hadi çıkalım bu lanet olası yerden.
No. Kapıya, kafeye gidelim ve bu siktiğim yerden çıkalım. Hadi adamım. Chat bu şekilde oyun. Böyle odaları odaları geçiyoruz falan fistan ve canavarlar var. Şu anda bu kadar sakin olduğuna bakmayın. Yani birazdan harbiden korkabiliriz. Harbiden birazdan yerimizden sıçrayabilir. Çünkü en sonki yayında bağırmıştık yani.
Buradan mı gelmiş?
Burada evet kapı burada. En sonki yayında çığlık atmıştık bayağı. Kötü şeyler yaşandı.
Heh.
Evet kapıyı açıyorum, deniyorum. Evet açıldı. Evet. Düşmeden ge- bu burası neresi böyle? Düşmeden geçmemiz lazım. Bir şekilde.
Burası da neresi? Hadi önden git bakalım.
Aa!
<laughs> Oğlum ben de düştüm ya.
Neredeyiz biz? Burası diğer bölüm mü yoksa?
Nasıl çıkacağız?
Bir şekilde çıkmamız lazım. Yavaş ve sakin olalım. Aa ok işareti. Oğlum dur biraz yavaş gidelim ya. Belki canavar falan gelir.
Oğlum kapı var burada, ne ok işareti?
Kovalamacı falan. Oğlum direkt kapıyı mı bulduk?
Evet buradan yukarı çıkıyoruz, tamam. Gel.
Anlamsız bir ışık. Asıl burası neresi?
Çık yukarıya.
Hadi atla. Atla. Falan diyormuş sana. Burası neresi? Buraya nasıl geldik?
Burası galiba terk edilmiş.
Bu ne? Ne anlatmak istiyor? Ne diyor? Tüm kimlikleri kontrol et. Onlara güvenme.
Elinde kartla gez.
Arkadaşlar burada şekil değiştirenler var. Burası temiz, burası temiz. Neredesin? Akıl sağlığım gitgide azalmaya başladı. Badem suyu buldum. Işıklar yanıp sönüyor. Gel. Sıralama nasıl?
Bu araba renklerini bilmemiz lazım.
Kırmızı, kırmızı, sarı, mavi.
Açtım burayı da çıkamıyoruz.
Keko selamünaleyküm yazmış. Aleykümselam.
Ha sen lazım. Senin olman lazım.
Ben olmadan olmaz tabi. Aleykümselam Keko, hoş geldin. Bu lanet olası yerden bir an önce çıkmamız lazım adamım. Hadi adamım devam edelim.
Burası neresi böyle? Gel hızlı gel, hızlı gel, hızlı gel.
Envanterim ne? Envanterim ne?
Tamam Keko, anlaştık. Ne?
Envanteri neyle açacağım akıl sağlığım için?
I, I kası. Gel bak burada bir sürü badem suyu var, al bunların bazılarını.
Lazım bana.
Dolabın içinde, dolabın içinde var ya oğlum.
Bayağı varmış ya. Dop dolu.
Burada burada. Dur Keko. Hadi bakalım gidelim. Aha ileride biri var. Yoksa o da kurtulanlardan biri mi?
Aha.
Hey! Hey!
Sesimi duyuyor musun?
Sesimizi duyuyor musun? Hey adamım. Sen de mi kurtulanlardansın? Hey! Hey adamım. Niye cevap vermiyor bu ya? Hey! Hey adamım. Niye bana doğru koşuyor?
Toprak.
Bu niye bana doğru koşuyor? Bu niye bana doğru koşuyor?
Anahtar buldum anahtar.
Bu niye bana doğru koşuyor? Gelme git. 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 Git.
Ya. Oğlum anahtar bulmuştum ya.
Anahtarlar sabit kalıyor zaten. Kayıtlı kalıyor anahtarlar.
Tam yüzüne kapattıydım kapıyı ya.
Hey dostum, lanet olsun adamım. O kahpe dünyanın fani insanı bizi öldürmeyi başardı. Lanet olsun, lanet olsun. Çok kötü, çok kötü. Ya biraz daha rollenelim chat.
Gel burada bayağı var.
Top dolu. Gel. Keko, senin yakından tanıdık bir arkadaşın mı arkadaşın bir dostun falan var mı?
Aha orada orada orada.
Başka bir arkadaşın hani bizim ekipten farklı. Takipçi kazandırmak için.
Oğlum gitme şuna ya.
Tamam oğlum gitmiyorum ya, gel şuraya gidelim. Gel gel buraya gidelim gel. Aa gel, anahtar odasını buldum. Bu arkadaşları da vallahi takip ettirirsen çok çok. Şş. <laughs>
<laughs> Oğlum salak. O yürüyen sen miydin?
Ay, bilmiyorum.
O yürüyen sen miydin?
Bendim herhalde.
Aldım anahtarı ya.
Bu oyun kaç... Bir tane anahtar kaldı bu arada. Bu oyun kaç dolar bilmiyorum ki. Escape the Backrooms. Ben gidiyorum, akşam gelirim. Görüşürüz Arda da dikkat et kendine. Desteklerin için teşekkür ederiz.
Bak şurada şurada.
Gel oğlum ya, burayı buldum ben zaten. Çevirdim baya. Ben uyurken, osururken. Buraya koy anahtarı.
Koyamıyorum.
Lan bir tane anahtar bulmamız lazım.
Ha, elime mi almam lazım?
Nasıl inandı ha? Vallahi inandı eşek ya. Geliyor.
Geliyor.
Selamünaleyküm. <laughs> Son bir anahtar kaldı. Ondan da çıkacağız bu lanet yerden. O kanka oğlum gitsin öyle çıkın, net oldunuz. Ölmedik gelmedik yaşıyoruz. Aa buldum anahtarı. Anahtarı buldum, anahtarı buldum. O set class'ın tamamını takip ettirsek çok iyi olur ya. Keko. Set class'tan böyle beş altı kişi falan takip ediyor sen dahil. Set class on bir on iki kişi desek işte bayağı bir yardım dokunur aslında. Ana ölmüş. E bu öldüyse canavar çok yakınlardadır. Burada. Gidiyorum. Hey dostum sakin ol. Gelme tamam gelme. Hey hey. Aa! Say say beni nasıl? <laughs> Buradan çıkmayı başardık dostum.
Oğlum bir anda geldi ya.
Al fenerini al, al fenerini al, fener attım yere. Lan fener attım yere attım. İki tane de badem suyu attım. Bir tane de, bir tane de badem suyu attım. Altı diyor güzel. İşte kalan üç kişi takip etmesi lazım ya. Çok iyi olur takip etsin.
Burada kovalanacağız değil mi?
Bilmiyorum ki, hatırlamıyorum vallahi. Burayı direkt geçmiştik biz. Aynen mevcut kovalanacağız. Bak bu içi boş odalar var.
Oğlum bende çok karanlık her yer lan. Sende bayağı aydınlık.
Bende de öyle oğlum, ben şey flash'ımı flash diyorum ben.
Bende direkt simsiyah oğlum her yer. Bir dakika bekle bir ayar yapayım.
Açık kalsın bak buralar açık.
Tamam gammayı fullledim. <laughs> Salak mısın?
Burası geldiğimiz yer burası. Gel düz yürü.
Buraya nasıl geldik ya?
Ay amına koyayım. Mami, Mami hoş geldin. İyi yayınlar demiş. Teşekkür ediyoruz Mami, hoş geldin aramıza. Ne yapıyorsun? Nasılsın? İyi misin? Keyifler nasıl? Escape the Backrooms oynuyoruz biz de. Kafayı yemek üzereyiz şuraya. Aha aha gel. İyiyim kardeşim sen. Ee, biz de iyiyiz, takılıyoruz, eğleniyoruz. Sohbet muhabbet ediyoruz. Bir yandan da şey yapıyoruz. Yayın yapmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadarıyla. Ee, takip ederek desteğini gösterirsen çok seviniriz bu arada. Daha önce katıldım. Ananı s- <laughs>
Uh, hello?
Çok teşekkür ederiz Mami. Desteğin için çok sağ ol. Yarım milisaniyeyle falan girdim bu arada. Bu artık buradan çıkalım yeter. Buradan geçtik. Aha. Ananı sikeyim. Lan. Köpeği. Aa, kalbim nasıl atıyor? Buldum. Böyle sikerler böyle. Eser az önce neler yaşadım gördün mü?
Oğlum nasıl hepsini kaçıyorsun?
Az önce neler yaşadım gördün mü?
Gördüm. Benim eşyaları aldın mı?
Hayır. Oğlum sence o anda onu düşünebilir miyim? Sence o anda onu düşünebilecek güç, potansiyel var mı bende amına? Gel Eser gel gel. Arkadaşlar muazzam bir bölümdü. Destekleriniz için e, izleyenler çok teşekkür ediyoruz. E, Eser'le beraber show bölümü geçmeye çalıştık. Daha ikinci bölüm, üçüncü bölümü geçtik ama üçüncü bölüm çok zorladı bizi. Defalarca jumpscare'lar, küfürler. Küfürler için şimdiden özür diliyorum ama yani jumpscare anında edilmiş küfürlerde. Hepinize çok teşekkür ederiz. Abone olup like atmayı unutmazsınız. Twitch'ten destek olabilirsiniz. Instagram kanalımıza gelerek yayınlardan haberdar olabilirsiniz. YouTube klipler kanalından da bu videoya ulaşabilirsiniz. Chat, bunu chat'e söyledim. Ee, YouTube kendinize iyi bakın. Görüşürüz tekrardan bir sonraki Escape the Backrooms bölümünde. Kendinize iyi bakın. Chat, YouTube görüşürüz. Hadi bay bay.